Selamünaleyküm kıymetli gençler, hoş geldiniz. Kitabımızın 127. sayfasındayız. Ed-dersü thâlithü, 3. ders. El kevârithü et-tabi'iyyetü. Evet, el kevârith, kârithetün kelimesinin çoğuludur. Kârithetün afet demek. Et-tabi'iyye doğal afet. Evet, el kevârith çoğul olduğu için ne diyeceğiz? Doğal afetler. İstemi' ilel ibarati, ibareleri dinle ve teemmel maaniha, anlamlarını düşün. Evet, bakalım. Et-tsunami. Evet, tsunami. Harikul gâbeti. Harik yangın demek. El gâbe ise orman demek. Orman yangını. Harikul gâbe. İnficar patlama demek. El berakin. Evet. Bürken kelimesinin çoğulu. Bürken volkan demek. Evet, volkan patlaması veya yanardağ patlaması diyebiliriz. El feyadanat sel anlamında. El avasifu evet, fırtına, kasırga. Ez zilzal deprem, zelzele. İstemi' ilel cümeli, cümleleri dinle ve e'ideha, onları tekrar et ve teemmel maaniha, anlamlarını düşün. Hadeset, evet, oldu, meydana geldi. Fil yaban. Evet, yaban Japonya demek. Japonya'da oldu, meydana geldi. Kârisetü et-tsunami. Evet, tsunami felaketi meydana geldi. Hadeset fi Endonezya. Evet, Endonezya'da meydana geldi. Ne meydana gelmiş bakalım. Kârisetü inficaril berakin. Evet, az önce görmüştük, hatırlayalım. Volkan patlaması felaketi, yanardağ patlaması felaketi meydana geldi. Hadeset fi Türkiye. Türkiye'de. Evet, ne meydana geldi? Kârisetül feyadanat. Yani sel felaketi meydana geldi. Hadeset fi İran. İran'da ise kârisetü zilzal. Evet, zilzalde neydi? Deprem. Deprem felaketi meydana geldi. Hadeset fil vilayetil müttahide. Evet, el müttahide birleşik. El vilayat vilayetler, birleşik vilayetler yani Birleşik Devletler. Amerika Birleşik Devletleri'nde kârisetül asifeti. Evet, yani kasırga.
felaketi veya fırtına felaketi meydana geldi. Unzur ile haritatil alemi. Evet, dünya haritasına bak. Sümme ihter. Sonra seç. Neyi? El kevâriset tabiiyyete. Doğal afetleri. Minel kaimeti listeden el atiye aşağıdaki listeden doğal afetleri seçmemiz istenmiş bizden. Vektubha sonra onları yaz fil feragati boşluklara. Hasebet düvelil münasibeti leha. Evet, uygun olan devletlere göre. Bakalım. Türkiye. Evet, yukarıdaki örneklerden de faydalanabiliriz. Türkiye'de ne olmuştu? El feydanat. Evet, sel olmuştu. İran. İran'da ne olmuştu? Hatırlarsanız Ez-zilzal yani deprem. El-Yaban. El-Yaban Japonya'ydı. Japonya'da ne olmuştu? Et-tsunami. Evet, tsunami olmuştu. Dörde bakalım. Üçe bakalım. Endonezya. Evet, Endonezya'da inficarul berakin. Yanardağ patlaması olmuştu. El Vilayatül Müttahide ise Birleşik Devletler. El Avasifu. Evet, El Avasif'te ne demiştik? Kasırga, fırtına meydana gelmişti Amerika Birleşik Devletleri'nde. Evet, istemi' ilen nassi, metni dinle ve e'iduhu onu tekrar et. Kârifetül feyadanati. Evet, sel felaketi. Hel şahette, izledin mi? Emsi, dün izledin mi? Neyi izledin mi? Kârifetel feyadanati. Evet, sel felaketini izledin mi? Ala şaşeti. Evet, şaşe ekran demek. Ne ekranı? Ettilfaz, televizyon ekranında. Yani televizyonda sel felaketini dün izledin mi? Yusuf ne demiş? Naam, evet. Şahettü, izledim. Ve küntü, oldum. Müteessifen, üzgün oldum. Cidden çok. Yani çok üzüldüm. İzledim, çok üzüldüm. Lekad darabet. Evet, vurdu. El feyadanat. Sel vurdu. Sel felaketi meydana geldi. Sel nereyi vurdu? Ve hassaten özellikle Medinete Rize. Evet, özellikle Rize şehrini vurdu. Orayı etkiledi. Fe asbahat oldu. Hasairu kefira. Evet, çok büyük zarar oldu. Büyük zarar meydana geldi. Ahmet ne demiş? İntikalet, intikal etti. Yani gitti. Münazzametü, evet, münazzame örgüt demek, kurum anlamında. Hangi kuruluş gitmiş oraya? El hilalül ahmeru. Evet, ahmer Kırmızı, yani burada el hilalül ahmer ikisi beraber Kızılay diyeceğiz. Kızılay kuruluşu intikal etti. Fevran, hemen, acil bir şekilde, çok hızlı bir şekilde Kızılay intikal etti. Nereye? İleyha, oraya, Rize'ye. Li için, ne için? Müsaadeti, yardım etmek için. Kime? El menkubine. Evet, el menkubin, afetzedeler. Afetzedelere yardım etmek için Kızılay hızlı bir şekilde oraya intikal etti. Yusuf ne demiş bakalım? Fi misli hâzihil halat. Bu gibi durumlarda müsaadetül muhtacine, muhtaçlara yardım etmek vacibetün, evet, bir görevdir. Alel cemi'i. Evet, herkes üzerinde, herkesin görevidir yani. Bu gibi durumlarda muhtaçlara yardım etmek herkesin görevidir. Evet, tüm toplumun görevidir. Ahmet ne demiş bakalım? Hâzâ sahih. Bu doğru, yani haklısın. Fi hâzihil hâlâti, bu hallerde, bu durumlarda eydan aynı şekilde yekûnü olur. Es-sabru, sabır olur. Ne olur? Mühimmen, önemli olur. Li'enne sabra, çünkü sabır yec'alu, yapar. Ruhal insani, insan ruhunu kaviye. Evet, kavi, güçlü demek. Evet, sabır insan ruhunu güçlü kılar, güçlü yapar. O yüzden sabır da gerekir denilmiş. Ecib anil es'iletil atiye. Aşağıdaki soruları cevapla. Haseben nassi, metne göre. Eyye mekanin, hangi mekanı, yani nereyi, darabethü, vurdu, etkiledi. Kârisetül feyadanati. Evet, sel felaketi nereyi vurdu? Darabet el feyadanatü. Evet, sel vurdu. Nereyi? Medinete Rize. Rize şehrini. İkiye bakalım. Menillezî intekale. Evet, intikal eden, giden kimdir? Fevran, hızlı bir şekilde. İlâ mintikatil kârife. Evet, felaket bölgesine giden, afet bölgesine giden kuruluş kimdir? Hemen hatırlayalım metinden. İntikalet, evet, intikal etti, gitti. Münazzametül Hilalil Ahmeri. Kızılay kuruluşu, Kızılay kurumu intikal etti. Hel müsaadetül muhtacine.
Muhtaçlara yardım etmek vacibetün. Evet, görev midir? Helden dolayı böyle söyledik. Soru sorulmuş çünkü. Alel cemi'i. Herkesin üzerinde. Yani muhtaçlara yardım etmek herkesin görevi midir? Naam. Evet. Müsaadetül muhtacin vacibetun alel cemii. Muhtaçlara yardım etmek herkesin görevidir. Ekmil el feragati. Boşlukları doldur. Fin nassi. Evet. Metindeki boşlukları. El ati. Aşağıdaki metindeki boşlukları doldurun demiş. Bil kelimatil münasibe. Uygun kelimelerle. Minel gaimeti. Listedeki uygun kelimelerle. Kema fil misal. Örnekte olduğu gibi. Evet, kelimelerimize bakalım. Darabet vurdu, etkiledi. Hasair, evet, hasar, zarar anlamında, zararlar. Medinetü şehir demek. El feyadanat sel, el miyah sular. Müteessifen üzgün. Şahettü izledim. Emsi dün izledim. Ne izledim? Kârisetel feyadanati. Evet, sel felaketini izledim. Ala şaşeti tilfaz. Televizyon ekranında. Evet, yani buradaki kelimeleri aslında az önce okuduğumuz şu metinden de faydalanarak bulabilirsiniz. Ve küntü müteessifen. Evet, üzüldüm. Cidden çok üzüldüm. Hatırlayalım, metinde de aynen bu şekilde geçmekteydi. Lekad darabet. Evet, vurdu. El feyadanat. Sel vurdu. Sel felaketi oldu. Ve hasaten özellikle nereyi vurmuştu hatırlayalım. Medinete Rize. Evet, Rize şehrini vurmuştu. Ve bakiyet kaldı. Kethiran minel buyuti. Evet, buyut beyt kelimesinin çoğuludur. Evler demek. Birçok ev kaldı. Nerede kaldı? Tahte altında. El miyahi. Evet, el miyah sular demek. Suların altında kaldı birçok ev. Fe esbahat oldu. Hasairu kethira. Evet, çok zarar meydana geldi. Çok zarar oldu. Ecib anil esileti. Soruları cevapla. Ednâhü. Altındaki aşağıdaki soruları cevapla. Müsteinen faydalanarak. Billafitetil atiye. Aşağıdaki afişten faydalanarak soruları cevapla demiş. Bakalım. El hatibu. Hatip konuşmacı demek. Konuşmacı kimmiş? Aliyyü Can. Ali Can. Mü'temeru et-taavüni. Evet, taavün yardımlaşma demek. Yardımlaşma konferansı. Mü'temer konferans. Konferans aşağıya yazıyorum.
Ve müsaadetü. Evet, müsaade yardım etmek demek. El menkubine. Afetzedelere yardım ve dayanışma da diyebiliriz burada. İki kelimeyi aynı olmasın. Yani ne oldu? Afetzedelere yardım ve dayanışma konferansı. Evet. El mekânü. Yani bu konferansın yapılacağı yer. Neresi? Saletü salonu, mü'temeri. Ne salonu? Konferans salonu. Saletü mü'temer. Konferans salonu. Camiati Gazi. Evet, camiate üniversite demek. Gazi Üniversitesi, Gazi Üniversitesi konferans salonu. Tarih. Tarihi ne zamanmış? Erba'a Şubat. Evet. 4 Şubat'ta konferans yapılacak. Ma unvanu. Evet, başlığı nedir? El mü'temeri. Konferansın başlığı nedir? Evet, konferansın başlığı hemen şuradaydı. Bunu alıyoruz. Aşağıya yazıyoruz. <clears throat> Mü'temerut teavuni ve müsaadetil menkubin. Evet, afetzedelere yardım ve dayanışma konferansı. Men kim? Hatibul mü'temeri. Konferansın hatibi kimdir? Evet, onun cevabı da nerede? Hemen şu üstte. El hatibu Ali Can. Evet, Ali Can yazdık. 3. Mete ne zaman? Tarihul mü'temeri. Konferansın tarihi ne zaman? Evet, hatırlayalım. Onun cevabı da nerede? Hemen şurada. Erba'a Şubat. Evet, 4 Şubat tarihinde olacakmış. Eyne nerede? Mekanül mü'temeri. Evet, konferansın yeri. Saletü Mü'temeri Camiati Gazi. Evet, Gazi Üniversitesi konferans salonu. İstemi' ilel cümeli, cümleleri dinle ve teemmel maaniha, anlamlarını düşün. Sümmektüb, sonra yaz rakame sureti. Evet, resmin rakamını yaz. Bicanibil cümleti sahihati leha. Uygun olan, yani doğru olan cümlenin yanına. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. İzâ darabena ezzilzâlu. Deprem bizi vurduğunda yecibu aleyna, bize gerekir. En nekûne, olmamız gerekir. Hadiine, evet, sakin olmamız gerekir. Ve nebka, kalmamız gerekir. Dâhilel beyti, evin içinde. Evet, ev veya demek. Evin içinde veya el mebna, binanın içinde kalmamız gerekir. Ve la nehruce, çıkmamamız gerekir demiş. Evet, yani birinci resimle eşleştirmiş. Biz şimdi üsttekinden başlayalım.
İze darabena ezzilzal. Deprem bizi vurduğunda ba'del hezzeti. Evet, el hezze sarsıntı demek. Sarsıntıdan sonra nehrucu çıkarız ile haricil beyti. Evet, evin dışına. Nasıl? Bir şeklin şekilde aminin. Evet, güvenli bir şekilde evin dışına çıkarız. Ne zaman? Sarsıntıdan sonra. Evet, bu da dördüncü resimle ilgilidir. Evet, başına 4 yazdık. Devam ediyoruz. İzâ darabena ezzilzâlu. Deprem bizi vurduğunda yecibu aleyna. Bize gerekir. En nebte'ide. Evet, ibte'ade yebte'ide uzaklaşmak demek. Uzaklaşmamız gerekir. Yani uzaklaşmalıyız. Ani süllemi. Evet, süllem ne demek? Merdiven demek. Merdivenden vel ebvab kapılardan uzak durmamız gerekir. Evet, deprem bizi vurduğunda merdivenden ve kapılardan uzak durmalıyız. Hangi resim? Bakalım. Üçüncü resim. Şurada gördüğünüz gibi. O zaman buraya 3 yazdık. Son cümleye bakalım. İzâ darabena ezzilzâl. Deprem bizi vurduğunda yecibu aleyna gerekir. En nuhafiza. Evet. Korumamız gerekir. Ala ecsamina. Evet, vücudumuzu, bedenlerimizi korumamız gerekir. Ve nehtebi'e gizlenmemiz gerekir. Tahte altına. Taviletin me herhangi bir masanın altına gizlenmemiz gerekir. Ve la neteharrake. Evet, ve hareket etmememiz gerekir demiş. Evet, bu da gördüğünüz gibi ikinci resim. Devam ediyoruz. Unzur ile sureti. Evet, resme bak ve tehaddeth anha. Onun hakkında konuş. Bihtisarin özetle fis saffi. Sınıfta konuş demiş. Üktüb yaz. Esma'el kevarithit tabiiyye. Evet, doğal afetlerin isimlerini yaz. Ala mukavva. Evet, mukavvaya. Mülevvenin. Evet, renkli bir mukavvaya, bir kartona doğal afetlerin isimlerini yaz. Sümme kaddimhü. Sonra onu sun. Fis saffi. Sınıfta arkadaşlarına onu sun. Ve el sıkhü. Onu yapıştır fil cidari. Evet, duvara yapıştır. Duvara onu as. Hâzâ harîkun. Evet, bu bir yangındır. Fil gâbeti. Ormandaki yangındır. Ve bisebebil harîki. Ve yangın sebebiyle yemütü ölüyor, ölmektedir. Kesirun birçok minel hayvanat. Evet, birçok hayvan ölmektedir. Buna benzer cümleler kurmamız istenmiş bizden.
Üktüp yaz. Esma'el kevârisit tabiiyyeti. Evet, doğal afetlerin isimlerini yaz. Bil hurufil atiyeti. Evet, aşağıdaki harflerle kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Örneğimize bakalım. Asifetün. Evet, bu harfleri kullanarak o doğal afeti bulmamız istenmiş. Birincisinde asifetün. Evet, şu örneğimize bakıyoruz. Harfleri birleştirdiğimiz zaman tsunami. Evet, tsunami felaketi. H harfiyle başlamış. Ne olabilir? Harikun, yangın. Evet, burada da zelzeletün, yani deprem. Devam edelim. İmle el feragatil atiye. Aşağıdaki boşlukları doldur. Bi esmail kevarifi. Evet, doğal afetlerin isimleriyle. Müsteinen faydalanarak bir suveri resimlerden faydalanarak. Kema fil misal, örnekte olduğu gibi. Evet, biri kırmızıyla işaretlemiş zaten. Örneği vermiş. Resme baktığımız zaman hangi felakettir bu? Ezzilzel, yani deprem. İkiye bakalım. İkide de gördüğünüz gibi orman yangını var. Orman yangını neydi? Harikul gâbeti. Evet, harikul gâbe orman yangını. Üçe bakalım. Evet, üçüncü resimde gördüğünüz gibi bu tsunami'dir. Tsunami. Tsunami. Dördüncü resme bakalım. Evet, burada da bir sel felaketi görüyoruz. El feyadanatü. Sel. Evet, böylece bu dersi burada tamamlamış olduk arkadaşlar. Bundan sonraki derslerde kaldığımız yerden inşallah devam etmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Fi emanillah.